Audio Jungle.
Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Öncelikli olarak arkadaşlar ben bu videoyu çekerken ikinci videom daha yayına girmedi. İkinci videom bugün yayına girecek. Birinci videoma beklemediğim şekilde çok büyük destek geldi arkadaşlar. Beklemediğim şekilde bir izleme aldım. 100'den fazla like geldi. Çok teşekkür ederim destek olan arkadaşlara. Serimiz son sürat devam edecek arkadaşlar. Öncelikli olarak uzun zamandır pazar kurmadık arkadaşlar. 3. bölüm bu şu anda. Yani 3 bölümdür ilk pazarımızı kurmadık. Ben bir ilk pazarımızı kurmak istiyorum. Şöyle artı 0 artı 1 altın küpeler. Bunları artı basacağımı söylemiştim ama artı basmayacağım arkadaşlar. Direkt pazara koyacağım. Altın kolye var. Gümüş bilezik var. Gümüş kolye artı 6 var. Şu şekilde altın bezeli ayakkabı var arkadaşlar. Hani bu şekilde bakır küpelerimiz var. Yerden toplamış olduğum unutkanlığın kitapları var. Daha sonrasında burada artı basma eşyaları var bazı. Kendi düşürdüğümüz. Kırmızı inci, örümceğin zehir kesesi şu görevden vermişti. Kırmızı domuz kuyruğu kurdele, bu bayağı para ediyormuş galiba. Şu kurdeleler de para ediyormuş diye duydum artısız da arkadaşlar. Ayı safraları var vesaire. Yani çer çöp diyebiliriz açıkçası. Bu hesabımızda bunlar var. Diğer hesabımızda da komple BK'lar var. İkisiyle de pazar açacağım arkadaşlar. Pazarları açarken size gösteririm nasıl olduğunu. Nasıl açtığımızı. Tekrardan iki tane pazar kuracağım. Bu şekilde de ilk pazarımızı kurmuş olacağız. Bir miktar gelir elde ederiz. Bu elde ettiğimiz gelirle de kendimize binek vesaire alırız diye düşünüyorum. Çünkü binek eksiğimiz var. Hani atın üstünde binek üstünde vurmak metinleri daha kolay kesmemiz için gerekli arkadaşlar. Bu şekilde ilk pazarlarımızı kuralım. Ben pazarlarımızı bir düzenleyeyim. Daha sonra gelip size göstereyim. Evet arkadaşlar, birinci pazarımı şöyle demircinin yanına YouTube Ramazan Özdemir ismiyle açtım arkadaşlar. Şöyle fiyatları ben göstereyim size. Yani biraz deneme gibi oldu. Çok da bir fiyatlardan haberdar değilim arkadaşlar. Hani para edebileceğini düşündüğüm itemleri biraz pahalıya koydum. Satılacak mı satılmayacak mı göreceğiz. Ona göre önümüze bakacağız. Yani eğer satılmayan kötü kitaplar varsa onları bir daha hiç pazara koymam. Pahalıya koyduklarımda satılmazsa eğer onları da şey yaparım arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları size göstereyim hemen.
Böyle bir pazar açtım arkadaşlar ilk hesabımda. Bu hesabımda da yine ıvır zıvır diğer şeyleri koyacağım. Şuraya yanına bir tane pazar açacağım hemen. Bilgisayar biraz kasıyor bu pazar haritasında. Gösterebilirsem onu da size gösteririm. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bu hesabımda da pazarımı açayım. Evet arkadaşlar, ikinci pazarımı da şimdi açıyorum. Şöyle fiyatları size göstereyim. Şu altın küpeleri falan 1M'den koydum. Şunları 1M. Gümüş bilezik var, onu 3M'e koydum. Artı 6 gümüş kolyeyi 8M'e koydum. Şunlar 500K. Diğer şunlar hep 500K. Şu altın bilezik zor bulunan bir şey olduğu için öyle 3M'e koydum. Bir anlamı yok. Bu şekilde böyle fiyatlar koydum. Şu kurdeleler para ediyormuş diye duydum. Biraz baktım, birkaç tanesi pahalıya koymuştu. Ben de şu şekilde pahalıdan koydum kurdeleleri. Şöyle artı basmaları da yine pahalıdan koymuş olabilirim. Bilmiyorum, piyasayı bilmediğim için. Satılmazsa yine ucuzlatırız. Genel olarak böyle bir pazar kurdum arkadaşlar. Ama ben gümüş okeyleri koymayı unutmuşum. Şimdi şuradan iki tane artı basmayı ben alırım. Yerine gümüş okey koyarım. Onları da 9 RM'den koyacağım arkadaşlar. Tanesi 9M olacak şekilde. Bu şekilde pazarımızı açacağım arkadaşlar. Daha sonrasında pazardan bir şey satılmış mı, neler olmuş beraber bakarız. Evet arkadaşlar, uzunca bir aradan sonra karşınızdayım tekrardan. Arkadaşlar bildiğiniz üzere en son pazar açmıştık. İki hesabımızda da belli başlı ürünler satılmış, satılmayan ürünler olmuş. Zaten ben şu anda ekrana koyarım pazarlarımızın son kapatmadan önceki halini. Neler eksilmiş siz de görürsünüz oradan. Toplamda 9M'e yakın bir para şamanımızdaki açtığım pazarda birikmiş. 21M gibi bir para da bu hesabımızda birikmiş. Bu hesabımızda zaten 1M 600K gibi bir para vardı. Totalde de şurada gördüğünüz gibi 31M'lik bir, 31,5 M'lik bir paraya ulaşmış olduk arkadaşlar. Tabii bu parayı nasıl değerlendireceğiz? Öncelikli olarak metin kesmelerimizin falan hızlanması için bize bir binek gerekiyor. Bu bineklerden de en uygun fiyatlısı kaplan, beyaz kaplan bineği var arkadaşlar. Pazardan araştırıp bir tane ondan alacağım. Hani 4-5K'ya 4-5M'e var diyorlar ama ben 12M'den aşağı göremedim. Pazara biraz baktım. Yani bulabildiğim en uygun fiyattan 12M'de olsa alacağım arkadaşlar. Daha sonrasında da tabii düşük bütçeli kar edebileceğim bir item görürsem onu da alırım kayda. Şimdi geçen bölüm biliyorsunuz at görevimizi yapmıştık. Şu atımızı bir beraber teslim alalım. At resmimi almak istiyorum. Satın al dedik ve at resmimizi aldık arkadaşlar. Gelirse bir de çağıralım atımızı.
2,000 years later.
Evet, atımızı almış olduk bu şekilde arkadaşlar. Tabii bu attan üstünde falan vuramadığımız için bize sadece sağa sola giderken bir katkı sağlar şu an itibariyle. Dediğim gibi bir tane kaplan mührü almamız şart.
Ben arkadaşlar bir pazara gideyim. Bir tane kaplan mührü alayım. Size alırken zaten gösteririm. Bir de uygun fiyatlı dediğim gibi ticaret yapabileceğime inandığım bir item görürsem onu da alırım. Bir süre pazarda gezeyim. Geliyorum hemen. Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar pazarda uzunca bir süre gezdim. Ticaret camımız da olmadığı için bayağı bir zor buldum ama 6 hemen şöyle bir kral kaplanı beyaz satın almaya başardım arkadaşlar. %30 XP veriyor. Burada zaten bize XP lazım değil. Bize önemli olan şöyle atın üstünde, yani bineğin üstünde vurabilme. Metinleri daha kolay kırmak için. Bunun da arkadaşlar süresinde biraz şey var. Normalde 20 günlük oluyor. Bu 19 gün 18 saat 49 dakika diyor. Bir saat 20 dakikası falan eksik ama o kadar önemli değil. Zaten bu bindikçe süresi gittiği için bu çok uzun süre bize yetecektir. 6M gibi bir 5M 999K 6M gibi bir fiyata aldık. Zaten buraya ekran görüntüsünü koyarım alırken. Hangi pazardan aldığımı da. Şimdi arkadaşlar hazır bu bineğimizi almışken şurada da gördüğünüz gibi ganimet etkinliği var. Yani tam Efsun nesnesi mi atıyor ne atıyor bilmiyorum ama ben bir uzunca bir süre farm yapmak istiyorum. Şu iki envanterimizi komple BK doldurmak istiyorum. Şu BK'ları yerden buldum bu arada. Kendim düşürmedim. Onları şimdi depoya atacağım. Onlar kafa karıştırmasın. Yani şu iki envanter dolusu BK artı 0 artı 1 artı 2 taşlar yine bize lazım olacak. Onlardan düşüreceğim arkadaşlar. Bir de ben bir şehir meydanına gideyim. Şunları bir depoya koyayım. Bir de kazma alalım arkadaşlar. Çünkü 30 seviyeye geçtik bildiğiniz üzere. Kazma alalım. Kazmayla da gördüğümüz damarları kazarız. Oradan elde ettiğimiz cevherleri de yine gelirimizi arttırmış oluruz. Geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim, envanterimi olabildiğince boşalttım. Komple boş gördüğünüz gibi. Şimdi unuttuğumuz birkaç şey olmuş arkadaşlar. Onları hemen beraber yapalım. Bir kere 30 levele geçtiğimiz için artık ETP görevimiz açılıyor. Şuradan ETP görevimizi alalım arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar şurada genç kahramanlar için silahları seçip buradan da şu kararı alalım. 30 seviyelik silahımızı ben almamıştım süresi geçmesin diye. Şu şekilde onu da aldık. Çift olarak seçtim bu sefer atın üstünde vuracağımız için arkadaşlar. Daha hızlı keseriz. Bunu da aldıktan sonra arkadaşlar şunu zaten satacağım. Şimdi markete gidip galiba her şeyimiz hazır. Hani bir eksiğimiz yok. Ben ikinci köye gidip metin taşı kesmeye başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak buradan kazmamızı da alalım. Şöyle kazmamızı da alıyorum arkadaşlar. Envanterimizde dursun. Bir maden falan gördüğümüz zaman metin taşı ararken onu da kazmış oluruz. Oradan da bir gelir elde etmiş oluruz. Bir tane metin kestim arkadaşlar bu zamana kadar. Ejderha taş parçası bir tane düşürdük. Çivit kurt ruhu bir tane düşürdük. BK. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Tekrardan merhaba dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Videoyu en son kestiğimde arkadaşlar uzunca bir süre metin keseceğimi söylemiştim. Fakat ganimet etkinliği de olduğu için o sırada çok fazla metin bulamadım açıkçası. Çok fazla kalabalıktı haritalar. O sebepten ötürü çok metin kesemedim. Ama yine bir 15-20 tane BK düşürdüm. Bunlar çok değerli BK'lar olmadığı için size göstermedim arkadaşlar. Şamanımla farklı zamanlarda iki defa pazar açtım. Düşürdüğüm BK'larla beraber yerden topladığım insanların attığı BK'ları ve gözlem bantlarını falan koydum. 7M bir pazardan, 7M bir pazardan toplamda 15M gibi bir para şamanımızdan kurduğum pazardan geldi arkadaşlar. Ayrıca envanterimde gördüğünüz gibi bir tane daha kral kaplanı var. Bir tane de benim bindiğim var. İki tane kral kaplanı var. Bu kral kaplanını almıştım zaten. Söylemiştim size de arkadaşlar. Bu kral kaplanını da bir tane daha aldım. Ucuzdan görünce pazarda 4M'e aldım. Bunu da şamanımıza vereceğim. O kullanacak. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle envanterimin en üstüne dizdim beraber okuyalım diye. Okuyabildiğimiz bütün kitaplardan şöyle bulabildiklerimden şey yaptım. Çoğunu yerden topladım zaten. Şu komboyu kendim düşürdüm. Dönüşümü de kendim düşürdüm. Bu at evcilleştirmeyi satın aldım. Bunlardan zaten bende sürüsüne bereket lisan kitabı var. Hepsini yere atıyorlar. Yerden topladım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak kitaplarımızı okuyarak başlayalım. Dönüşüm kitabımızı okuyorum. Kitapla olan eğitimini başarıyla tamamladın. Dönüşümümüz geçti. Combo sanatını okuyalım. Kitapla olan eğitimi başarıyla tamamladın. Kombomuz da geçti. At evcilleştirme okuyalım bir tane. Kitapla olan eğitimi başarıyla tamamladın. At evcilleştirmeyi de okuduk.
Mavi lisan okuyoruz. Başarıyla tamamladın. Sarı lisan okuyoruz. Başarıyla tamamladım. Maşallah. 5'te 5 yaptık arkadaşlar. Gerçekten şansımız güzel. Bu arada arkadaşlar ben 30 tane kurdele, çile ve yüz kremi toparladım. Bu biliyorsunuz ki yani depomuzda bekliyordu bu giyotin palalar uzunca bir sürede. Tam 11 tane artı 6 giyotin pala var. İkinci videomuzda artı 6'ya beraber yükseltmiştik. Şimdi bu 30 tane kurdeleyi yaklaşık 5,5 M falan bana mal oldu. Pazarlardan uygun gördükçe topladım. Onları tek tek size göstermedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. 5,5 M gibi bir şeye mal oldu. Şu çile ve yüz kremini zaten insanlar yerlere atıyor sürekli olarak. O yerden topladım. Bunlara herhangi bir para vermedim. Bir maliyetimiz olmadı. Yani şu 11 tane giyotinden bir tane bile geçse aşağı yukarı masrafımızı karşılıyor. Hatta bir tane gibi de geçse kârdayız diyebiliriz. Tabi demirci ne kadar para istiyor? 150k. Hani çok ağam şahım bir şey istemiyormuş. Bir tane geçse masrafımızı karşılamış oluruz. İki tane geçse kârdayız. Ben şeyden baktım wiki'den artı 9'a kadar sallayabilelim diye. 100 kremiyle çile istiyormuş. Onları da toparladım. Şimdi bu 11 tane giyotin palayı beraber artı 9'a kadar sallayalım arkadaşlar. Bakalım artı 9 elde edebileceğiz mi? 11 tane artı 6 giyotinden. Şöyle birincisini yaktık bile artı 7'de. İkinciyi geçirdik. Yani çok yakarak devam ediyor ama bakalım bir tane daha geçti. Daha artı 7'de bu kadar yakarsa evet. Yani bu gidişte geçmeyecek arkadaşlar. Çok fena yakıyor. Onu da yaktı. Bizim artı 9 hayalleri suya düştü büyük ihtimalle. Bakalım. Evet. Arkadaşlar artı 9 hayal gibi bir şey oldu. 3 tane artı 7 oldu. Biz basalım yine. Çile istiyor. Artı 8 bir tane. Onu yaktı. 2 tane artı 8. Bunlardan da bir tane artı 9 çıkar mı? Bakacağız. Hemen basalım onları da. Yandı. Bu da yanarsa zarardayız. Bir tane artı 9. Dediğim gibi arkadaşlar bir tane artı 9 yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da aşağı yukarı 20 M civarı eder diye düşünüyorum. Hani masraflarımızı vesaire, yani zaten bir tek şuna para verdik. Bir de artı basma paralarını hesaba katarsak 4, yani 29 M'imiz vardı. 26 M kalmış. 3-4 M de öyle gitmiş. Yani biz yine bir tanesinden bile kâra geçmiş olduk. Ben bunu 20 M civarı bir şeye satarım. Bir tane geçmesi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir tane örümcek yumurtası yerden aldım yine. Yere atmışlar. Bunu da açacağım. Ne olursa olsun kasarım. En kötü az bir şeycik HP verir. Öyle şeyler verir. Bir tane petimiz olmuş olur. Bunu da şöyle ismini koyalım. Ben bunların hepsini Ömürcek koyuyorum. Ömürcek koyduk böyle. Yumurtadan çık diyelim. 100K'mız zaten var. Ve çıktı. 1.5 HP, 1.9, 1.7. Kaç gün? 7 günlük arkadaşlar herhalde. Şöyle bir bakalım. Aynen 7 günlük. Tabi şuradan belirleme küresiyle şeyine bakamadık şu an hangi seviye. Şu an başlangıçları güzel gözüküyor. Belirleme küresiyle de şehre gidince ben size nasıl bir pet olduğunu gösteririm. Büyüklüğüne bakacak olursak bir değil ama çok da iyi bir şey de değil gibi gösteriyor arkadaşlar. Ona bakarız. Bir de şöyle bir tane çikolatadan bana parça sandığı çıkmıştı. Daha doğrusu şamanaç gülden çıkmıştı. Onu da burada açalım bakalım ne çıkacak içinde. Zehirli bulut beceri kitabı. Bunu da pazarımıza koyar satarız arkadaşlar. Dediğim gibi bu Kral Kaplan'ın bir tanesini şamanımıza vereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar şurada bambu derisi ayakkabı, şu aslan plaka zırh, demir kaskımız var. Bu 3 efsunu diye tutuyordum bildiğiniz üzere. Şurada bakır küpeler var, altın küpeler var. Bunlar da bu şekilde sattığımız zaman çok bir gelir elde edemiyoruz. Bunlar da geçtiği yere kadar normal demircide artı basacağım. Ben bir şehre gideyim, hem petimizin kaç seviye olduğunu öğrenelim. Hem de bunları artı basalım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Marketten 10K karşılığında bir tane pet belirleme küresi aldım. Pet tipi 2 diyor. Meraklı diyor. Yani ben dedim 1 değil. Büyük ihtimal daha yüksek bir şey demiştim. 2 çıktı arkadaşlar. Yani çok güçlü bir pet değil buradan anladığımız kadarıyla. Ama yani şu an bile %1.5 HP, %1.9 savunma, 1.7 SP veriyor. Yani ben bunu yanımda kasacağım. 40 levele kadar kasarız. O şekilde yanımızda gezdiririz. Süresi de güzel çıktı. 7 günlük çıktı. Bu şekilde bunu yanımızda gezdiririz arkadaşlar artık sürekli olarak. Bir de ben artılarımızı basacağız şimdi. Artıları basmadan önce şurada benim 2 tane çikolata vardı. Onları unutmuşum. Aynen 2 tane çikolatamız var. Çikolataları açalım bakalım ne çıkacak. Parça sandığı çıktı bir tanesinden. Bir tanesinden de kırmızı iksir 20 tane çıktı. Parça sandığını da açalım bakalım ne çıkıyor. Kurt nefesi beceri kitabı. Onu da pazarımıza koyarız, satarız. Şimdi artılarımızı basalım arkadaşlar. Şuradaki itemlerin hepsini artı basacağım. Şu zırh bizim bu kaç defans veriyor? 65. Hani bu artı 5, artı 6 falan basabilirsek ben onu giyeceğim. Tutacağım. Üstüne bir de pazardan artı 4 hız taşı falan uygundan bulursam alırım, atarız. Geçerse süper bir zırh haline gelir bizim için. Bu demir kask da aynı zamanda 29 defansı geçerse onu da takacağım. Şöyle bir pet varken diyor şey yapamazsın. Yükseltme yapamazsın. Pet'i gönderelim arkadaşlar. Şunları hızlıca şöyle bir basalım.
Artı 2 güzel. Yani 3 efsun olduğu için zaten çat diye yaktı. Yani yanacağını bekliyordum onun. Artı 4'e bile geçmedi. Bu zaten ne istiyor? Bayrak istiyor. 25 defans, 29 defans. Bunu zaten basamayacağız şu an. Bayrağımız yok. Şu bakır küpeleri falan basalım. En azından geçerse tahta küpeyi değiştirir. Bakır küpe şey yaparız. Takmış oluruz. Bir tık oradan güç almış oluruz. Güç bonusu almış oluruz. Şöyle rastgele basayım arkadaşlar. Artı 2'ye kadar falan sallayayım hepsini. Bunlar çok önemli itemler olmadığı için burayı istiyorsanız hızlandırayım. Bakalım neler geçti, bakarız sonra. Evet arkadaşlar, geldim. İtemlerimizden kalanlar bunlar. Bir tane bakır küpe artı 6'ya bastık. Bizde tahta küpe artı 6 vardı. Bunu kendimiz takabiliriz. Burada bakır kolye de artı 6'ya geçti. Ateş dayanıklılığı veriyor bizim. Büyü hızı ve ateş dayanıklılığı veriyor. Bu da büyü hızı ve şimşek dayanıklılığı veriyor. Bunu takalım. Yani ateşlik bir işimiz yok şu an. Onu takmış olalım. Bu da rüzgar veriyor. Hatta şunu takalım arkadaşlar. Rüzgar dayanıklılığımız olsun. Bu kemeri basarken değerli taş parçası istedi. Onu şu an basamadık arkadaşlar. Ayakkabıyı basarken de kaplan postu istiyor. Hareket hızı veriyor sadece. Bu ateş de veriyor ekstra. Bu ayakkabıyı takmış olalım. Bu şekilde. Bunlar da zaten basit itemler istiyorlar. Kurt postu, akrep, değerli taş vesaire gibi şeyler istiyorlar. Bunları da depomuza kaldıralım arkadaşlar. Ufak tefek itemleri bulduğumuz zaman onları da artı basarız. Bu da yine bayrak istiyor demir kaskımız. Onu da basamadık. Orada dursun. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yere item atan olursa ben yine her zamanki gibi topluyorum. Mesela bu potları atmışlar. 3K 5K fark etmez. Bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Şimdi hazır buraya gelmişken şurada bir tane madalyonumuz vardı. Ben şamanın görevini yapmayı düşünüyordum ama kendi atımız varken hazır kendi atımızın görevini yapalım. İkinci görevini yapmış olalım bu şekilde Seyis'ten. Bu arada Nostaljikiz loncasına katıldım gördüğünüz gibi. Bu benim loncam sayılır. Kardeşim açtı. Beraber bir ortak loncamız. Hani biz nostaljik böyle eskilere dönük oynamayı biraz sevdiğimiz için nostaljik koydu. Sonra da nostaljikiz, hani ikiz kardeşim olduğu için öyle bir şey yaptık. Bu şekilde bir isim oldu arkadaşlar. Türemiş oldu. Şuradan hemen binicilik öğrenmek istiyorum diyelim. Bakalım hedefe doğru sür dedi. Bizi hedefe gönderdi arkadaşlar. Ben bir gideyim şu görevi yapayım. Teslimde geleyim hemen.
Evet, görevi teslim etmeye geldik. Bakalım görevimizi kabul edecek mi? Hemen Seyis'e tıklayalım. Şuradan da sonuçlara tıklayalım. Evet, görevimizi kabul etti arkadaşlar. Atımız ikinci seviyeye geldi. Şuradan da bakalım arkadaşlar neler okumuşuz, ne yapmışız bu zamana kadar. Atımızı ikinci seviyeye yaptık. Kombomuz biraz önce okuduk. Bir seviye oldu. Dönüşümümüz bir seviye oldu. Sarı lisan kitabımız 2 seviyede, mavisi bir seviyede. Sarıyı daha önce bir kere daha okumuştuk bildiğiniz üzere. Bu şekilde skilllerimizde de herhangi hiçbir şey okumadık da. Çünkü hava kılıcı BK'ları kendimiz hiç düşüremedik. Düşürsek okurdum. Yani satın almak istesek de 10-20 M'lere falan satıyorlar. Çok pahalı olduğu için şu an için okuyamadık arkadaşlar. Bu şekilde bir de ben size göstermeyi unutmuşum. Şurada gördüğünüz gibi altın cevheri, gümüş cevheri ve ametist cevheri var. Hani ben maden gördükçe özellikle gidip maden aramadım ama gördükçe kazdım. Böyle kazmaması da çok kazmadım aslında. 48 puan sadece. Ama işte bunları topladık arkadaşlar. Para eden etmeyen ne varsa gördükçe ben kazıyorum bu şekilde. Hoşuma da gidiyor. Buradan da böyle madenleri biriktireceğiz. Zaten yan çarlarımda bir sürü şey var. Artı 0, artı 1, artı 2 taş var. Bunlar da biriktiğinde arkadaşlar cevhere dönüştürürüz. Güzel bir para getirisi sağlar bize. Şimdi bir arkadaşım yorumda demiş ki enerji parçası üretip satabilirsin. Orada da büyük kar var. Hani şu silah satıcısından 36'lık silahlar alıp şuradan enerji parçasına dönüştürebilirsin demiş. Şu bıçaklar mesela 36 levellik. Bunu 15K'ya alıyorsunuz. Burada simyacıda enerji parçasına dönüştürüyorsunuz. 200'lüğü de 6-7M falan ediyor galiba bildiğim kadarıyla. O şekilde söylemiş arkadaşlar. Ama 35 seviye olmadan o işi yapamıyorsunuz. Ben 31 seviyeyim daha. Seviyem 35 değil. Hani o şekilde bir para kasma taktiğinde düşünebiliriz. Aynı zamanda yan hesaplarımda arkadaşlar benim artı 4 abonos küpe var. Tam 31 tane. Onu da tamamen hepsini yerden topladım. Hiçbirine para vermedim. Biraz daha paramız olduğunda değerli taş vesaire onun artı basma itemlerini alırız. Başlangıç kitabı da pahalı galiba. Başlangıç kitabı istiyor. Değerli taş istiyor. En azından bir artı 7'ye basarız. Artı 7 ile bastığımız zaman bir 15-20 M'de satabileceğimizi düşünüyorum. En kötü 10 M'e satsak güzel para getirir. Şu an için tabi değerli taş falan satın almış durumda değilim ama onları da aynı şekilde basarız. Aynı zamanda arkadaşlar şurada lisan yüzüğü, bilgeliğin eldiveni gibi itemleri ben yerden hep topladım. Yançarlarda bir sürü var. Yine lisan kitapları. Hepsinden yançarlarda var. Onları da pazara koyup satıyorum. Hatta lisan yüzüğünün birini 2'ye sattım yani düşünün. Bir yerden topluyorsunuz. 2'ye pazarda satıyorsunuz.
Bu tarz şeylerde para ediyor. Yerden bulduğum her şeyi toplayıp satıcıya satıyorum. Bundan sonra satıcıya değil de şu simyacıda enerjiye de çevirebiliriz 35 seviyeye geçtiğimizde. Şu an biraz ezik kaldık. Zırhımız olsun, silahımız olsun, her şeyimiz kötü ama en azından bineğimizi aldık. Farm yapabiliyoruz artık. Bir tane petimiz var. Yavaş yavaş kazmamızı aldık. Oltamız da var diğer hesabımda. O şekilde yavaş yavaş gelişeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.